Dur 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 dur. Bir dakika bir geçme. Sakin ol, sakin ol. Şimdi arkadaşlar bir konuya değineceğim. Değiniyoruz konuya. Yine eğri oturup doğru konuşma taraftarıyım tabii ki. Şimdi ben tekel ürünlerini kullanan biri değilim. Yani ne sigara içerim, eskiden içtim. Ne de alkol kullanırım. Kullanan biri değilim. Hani bazen caydırıcı olmak adına sigaraya zam geliyor, alkole zam geliyor ya. Ben buna katılmıyorum. Çünkü insanlara moral lazım. İnsanlar bu tükettikleri bu zararlı şeyleri niye tüketiyorlar? Moralleri bozuk olduğu için. Adam morali bozuluyor, sigaraya başvuruyor. Morali bozuluyor, içkiye başvuruyor. O yüzden bu insanlara moral lazım. Yani siz sigarayı istediğiniz kadar zamlandırın. Bir insan ekmeği arkadaşından isteyemez. Bana ekmek ver diyemez ama gider arkadaşından sigara isteyebilir. Yani düşmanından isteyebilir yani bu kadar diyeyim. Yani sigara insanın düşmanına dahi muhtaç eden bir bağımlılıktır. O yüzden ben buna katılmıyorum. Sigaraya zam yapmakla caydırıcılık olmaz yani. Sigaraya zam yapmakla sigarayı bıraktıramazsınız. Alkole zam yapmakla alkolü bıraktıramazsınız. İnsanlara moral lazım. Ne için? Başka şeylere zam olmazsa, başka ürünlere zam olmazsa o zaman insanlar morali düzelir. Adam sigaraya zam geliyor diye yakıyor bir sigara daha. Yani zam geldikçe sigaraya daha çok alıyor. Yani bu bir çözüm değildir. Yani hani ben nasılsa içmiyorum, içenler düşünsün yaklaşımı da bana göre yanlış bir duygudur. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın der gibi. Bu da bencilce bir yaklaşımdır. Buna da katılmıyorum. Bırakmanız tarafındayım. Bırakılması gereken bir şey. Yani hani sigara ne gideni geri getirir, kalanı götürür yani o öyle bir şey. İnsanın sadece maaşlarını zamlayıp gerisini zamlamazsanız insanlar bu bağımlılıklarda bırakır diye düşünüyorum. Sigara zammı insanların moralini bozar sadece. O yüzden insanlara moral lazım. Moral içinde insanlar rahatça tatilini yapabilecek. İnsanlar rahatça düğünlere gidip takısını takabilecek. İnsanlar çoluğunun çocuğunun istediğini rahat bir şekilde alabilecek. Yani insanlarda moral olursa sigarayı bırakırlar. Adam zam geldi diye daha fazla içiyor. Morali bozuluyor çünkü. İşin kaynağı moralde bitiyor. Zam olayı maaşı geçmeyecek. Alım gücü verim gücünden fazla olacak. Yani adamın alım gücü verim gücünü mağlup etmeyecek. Böyle olursa her şey düzelir. İnsanlar da sigara içmezler, evine ekmeğini götürür, tatilini yapar güzelce. Ama diğer türlü zam yaptıkça daha da çıkmaza sokar. Morali bozuldukça çoluğunun çocuğunun rızkını gider o sigaraya verir. Çünkü moral bozuk. Sigara içmeyen bilmez ama sigara içen birinin yerine koyun kendinizi. Zamanında ben de içtim. Yani gerçekten moral bozuk oldukça bırakılmıyor. Her şeyin başında moral var. Moral yerindeyse bırakılır. O yüzden moral yapıcı şeyler verin insanlara. Bu kadar diyorum. Selametle kalın. Yine eğri oturdum. Zaten ben eğri oturan biriyim. Doğru konuştum. Umuyorum. Sürçülisan ettikse affola. Hoşça kalın, dostça kalın. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız sağlıcakla kalın. Bu kadar. Kapadım gayrı. Tamam. Geçebilirsiniz. Kaydırabilirsin.